Duyduğunda inanmayacaksın. Bir ülke düşün, lideri seçiliyor. Ve sadece altı yıl sonra dünya insanlığın gördüğü en büyük ekonomik felakete, yani bin dokuz yüz yirmi dokuz büyük buhranına giriyor. Amerika çökmüş, Avrupa çökmüş, Almanlar ısınmak için kağıt parayı yakıyor. Devasa ekonomiler diz çökmüşken, peki Anadolu'nun yorgun bir ülkesinde neler oldu? İşte asıl hikaye burada başlıyor. Sanayi devleri tarıma muhtaç kalmışken, Atatürk masaya yumruğu vurdu ve yıllarca padişahların kişisel malı sayılan ekilebilir toprakları çiftçiye bedava dağıttı. Üstelik sadece toprağı değil, öküzüyle beraber verdi. Osmanlı'da ekmeyene bile vergi kesilirdi. Hayvanı ölse bile yeniden vergi alınırdı. Atatürk o saçmalıkların hepsini çöpe attı. Tarımı ayağa kaldırdı. Tarım okullarını açtı. Halk okuma bilmiyordu. Onları millet mekteplerine çağırdı. Yeni alfabe ile okuma yazmayı hızla yaydı. Ülkeyi hem üreten hem okumayı bilen bir makineye çevirdi. Sonra Avrupa'ya döndü ve tarihe geçen o cümleyi kurdu. Malımı alanın malını alırım. Bu clearing sistemiyle döviz harcamadan ticaret yaptı. Tarım ürünlerini yüksek fiyattan sattı, kazandığı her kuruşla fabrikalar kurdu. Atatürk hiç borç almadı diyenlere gelince, doğrusu şu: kimse borç vermek istemedi ama o yine de bulduğu her kaynakla üretim yaptı. Hatta Karabük Demir Çelik'in temeli bile Rusya'dan alınan borçla atıldı. Ve tüm dünya ekonomik olarak çakılırken, bu topraklarda okuma bilmeyen bir çiftçiyle, daha yeni kurulmuş bir devletle, iktisatçı bile yokken, Türkiye bu krizden yara almadan çıktı. O kadar etkileyiciydi ki, İngiliz maliyeciler gelip bu nasıl mümkün oldu diye özel inceleme yaptı. Çobandan pilot çıkaran, kağnıdan uçak yapan, yoksul bir milleti ayağa kaldıran o büyük liderin adı Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bu videoya destek olmak istersen beğenmeyi ve daha fazla tarih içerikleri için abone olmayı unutma. Tarihteki bu başarıyı herkes bilmeli.